Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içi Hindistan cevizli dolgulu yumuşacık kurabiye tarifiyle geldim. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Tarifimizin önce şerbetini yapmakla başlayalım. bir su bardağı su ve bir su bardağı toz şekeri eriyinceye kadar ocakta kaynatalım ve bir kenarda dinlenmeye bırakalım. Kurabiye hamurumuzun yapılışına geçelim. bir yumurta ve bir yumurta sarısı, bir paket margarin, bir çay bardağı ayçiçek yağı ekleyip margarin eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Üzerine dört buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir vanilin ve bir kabartma tozunu ekleyerek karıştırıyoruz. Hamurumuz bir köşede beklerken biz de iç harcını hazırlayalım. Ayırmış olduğumuz bir yumurta akını, bir çay bardağı şeker ve bir su bardağı dolusu Hindistan cevizini karıştırıyoruz. Ben borcamımı yağladım. Siz isterseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde olan hamurumuzu elimizle yuvarlayarak açıyoruz. Açtığımız hamurumuzun içine iç harcımızdan ekleyerek yuvarlayarak kapatıyoruz. Ben bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi kullandım. Siz dilerseniz daha çok kullanabilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. yüz seksen derece ısıtılmış fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişiriyoruz. Fırından aldığımız kurabiyemizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğumuş şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Kurabiyeler şerbetini çektikten sonra istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen.